Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber G T A San Andreas'ın aslında bu yedinci bölüm ama e, sekizinci bölüm diye sayalım. Yani e, saymayalım ama şöyle bir şey oldu arkadaşlar, ben kaydı yaptım abi, tamam mı? Videonun yarısında yemek yemeye e, gittim, oyunu durdurdum. Hem zaten e, keserim de diye şey yaptım, tamam mı abi? Keserim diye videoyu durdurdum, orada bekledim. Yemeğimi yedim, e, geldim. Sonra mikrofonu çalıştırmayı unutmuşum. Abi video boyunca ses yok. Tabi ben e, videonun sonuna lan bir baktım, mikrofon çalışmıyor. O B S'e baktım, mikrofon çalışmıyor abi. Takılı değil. Oyunu falan kaydettim ben, ondan sonra ne oldu bunlar? Oyunu kaydettim abi. Videoyu bitirdim, O B S'e bir girdim, lan ses yok. Kabloya baktım, takılı değil. De- dedim ki lanet olsun dedim, yapacağın işleri dedim, sokayım dedim Hasan dedim. O yüzden arkadaşlar e, iki tane de görev yapmıştık o sırada. Sweet'in kızı ve soygun görevi. E, Ryder'ın saldırı var adlı görevi, soygun. E, ge-, ge-, şu anda geceleri soygun yapabiliyoruz kardeşlerim. Yani, e, küçük bir hata benim yüzümden. Lütfen beni affediniz ve videomuza devam edelim. Abla bak hep senin yüzünden ha. Neyse arkadaşlar, moral bozmaya hiç gerek yok. Şimdi tekrardan bir Ryder'ın görevine girelim. Katalizör adlı bir görev. Ne oluyor C J, sakin. Oğlum polis geldi yine. Bak Smoke, hep senin oyunların ha. Geçir yumruğu C J. Ya hadi oğlum siktirin gidin.
Ryder'ın kamyonunun mermi treni mi? Gene gençler aksiyonlu bir görev büyük ihtimal. Ryder'ın görevleri de hep böyle oluyor zaten. Abi oyunun sesi niye yok? Acaba şey mi takılı değil? Bir saniye arkadaşlar. Takılı oğlum. Şimdi çalışacak büyük ihtimal. Allah Allah. G T A ile mi alakalı anlamadım ama. Neyse abi ses yok. Lan gene bir tren görevi mi? Oğlum siz hayırdır? Dur bekle. Araba patlarsa şimdi görev biter arkadaşlar. Ölün lan. Başka var mı? Treni ballaslardan ulan Vagos geldi, ballas geldi. Bu nasıl iş? Oğlum. Siz kim oluyorsunuz? Ha, siz kim oluyorsunuz? Trenin arkasından tırman, tırmanalım. <clears throat> Oy, ne oluyor lan? Bu ne? Zaman, güç, kutular. Atışını atmak için ne nedir? He, buradan şey atacağız. Kutu atacağız. Adamlara, bizimkilere. Atarız ya herhalde bir dakikada. Al. Helal. E kolay hocam. Kutu var la yerde bir tane. Aa, polis geliyor. üç yıldız. Oha.
En yakın boyacıya gideceğiz. Evet arkadaşlar, polisler mal olduğu için boyacıya girince fark etmiyorlar. Yeni motor mu? Daha mı güçlü olacak şimdi? Evet arkadaşlar, arama seviyemiz sıfır oldu. Easy peasy. Buraya niye geldik oğlum? Direkt adamın evinin önüne gitseydik. Hay senin elini ayağını C J. Güzel. Bu görevi de bitirdik arkadaşlar. Şöyle bir saniye dakikaya bir bakayım. Daha dokuz dakika olmuş amına koyayım. Devam edelim de abi. Hoparlör niye çalışmıyor? Neyse. Şimdi e, Sweet'in görevinde ne vardı ya? He, Sweet, e, Sweet'in görevi aşırı zor arkadaşlar. O yüzden Ryder'a gideceğim kardeşlerim. Sa Sam amcayı soy bak. Lan soyduk ya zaten biz adamı. Kamyona binelim. De Ryder yok. Ha, kamyondaymış. Lan o ne oğlum? Ryder'a bakın arkadaşlar. Of, sinematik. Ne yapacağız oğlum biz bunu gene adam mı soyacağız? Ya bu Ryder var ya, ben, ben bu Ryder kadar şerefsiz bir adam görmedim.
Kahpe Ryder. Ne oluyor? Araba sağ yapıyor. Hay kamyon. Oğlum nereden gideceğim ben buraya? Şuraya iki olan kamyondan yok. Köprüden evet, geleceğiz işte. Verona Beach. Oğlum giriş yok. Buradan giriş var. Askeriye mi lan burası? Oy asker arabası. Şifre falan diyor bak. Güzel bir göreve benziyor. Duvarın düğmesini aç, ateş et. E ben nasıl gideceğim buraya? Atlayalım. Da. Asker var hocam. Şunu öldürsem. Sen beni nereden gördün oğlum ya? Öf, yapacağınız görevin. Neyse arkadaşlar. Abi silah gitti, sprey gitti. Dur. Arkadaşlar ben buraları hızlandırıyorum. Abi silah gitti, sprey gitti. Allah belanızı vermesin ya. Yeter ha. Allah Allah. Yapacağınız göreve var ya Rockstar. Lan bu Rockstar'a da ne sövdük. Ayağını denk al ha bak. Rockstar. Yalnız motor güzelmiş, hızlıymış. Beğendim. Bu motoru gar- garajıma ekliyorum. Arkadaşlar. Allah. Ya ne arabası ya. Bu motor hocam aynı şey değil. Bu sefer de kırmızı olmuş kamyon. Ben burayı hızlandırıyorum arkadaşlar. Ananı sik. Ne oldu lan? Oğlum araba patlayacak. Abi ben böyle bir şey görmedim. Heh, şöyle yapınca döndü.
Sonunda geldik arkadaşlar. Aa oğlum benim silahım yok. İnşallah me- mermi vermiştir arkadaşlar görevde. Oğlum benim silahım yok. Neyse yumruklarımıza dövüşürüz hocam. Çok mu zor? Kim o diyor sen? Kim o diyorsun? He? Silahını alırız arkadaşlar bu eşeğin. Hayvan. Allah. Siper al, siper, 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 siper. Öldürdük. Gel Ryder. Hangar kapısını açmak duvardaki düğmeye var. E vurunca da açılıyor. Ben böyle kilidin. Ne yapacağız? Oo adam var. Vinç'e bin, vinç var. Bu vinç değil bu arada arkadaşlar. Forklift. Kutuyu numlock'tan mı kaldırıyoruz? Aynen. Tam düşündüğüm gibi. Hızlıymış yalnız. Çatal. E kutuyu koymak çok zor abi. Hı, koyduk. Oha. İki tane aynı anda kaldırdık arkadaşlar. Çok iyi lan. İkisini de nasıl koyacağım? He, tek bir tanesini koydum. Sorun yok abi. Koy C J, adamsın. Tamam. Başka? Ulan başka kutu yok. Ha bak şurada varmış. Hay bug oldu ya.
Lan bir türlü alamadım. Lan! Sonunda. Bitti mi? Bitti. Bir Ryder. Ryder niye arkaya indin? Mal mısın? Siktir lan. Sıksana Ryder adamlara. Of, kovalayacaklar yine. Ne yapacaksın lan o kutuyu? Caps Lock alas. Lan niye kutu? Oğlum biz o kutuları boşu boşuna mı aldık? Mal Ryder. Salak. Oğlum ben nereden gireceğim? Ryder atma. Kaç kaç kaç. Oğlum polis kimle uğraşıyor? Oha lan. Öyle patlarsınız işte. Burada suçlu biziz de neyse. Emmet'in yeri ne alaka neyse. Emmet gel dostum, bak sana silah getirdim. İçinde silah mı var ne varsa ananı s**. Emmet Allah belanı vermesin. Lan ben atmadım sana o kutuyu. İki teker dokun ve bonus ne alaka? Al kardeşim. Oy Grove Street elemanları. Güzel. Bu bölümde geçtik arkadaşlar. Son kez evimize gidelim. Ondan sonra da oyunu, oyunu bitiririz zaten. La bu kamyonla şey yapabiliyoruz mu? Soygun yapabiliyoruz mu acaba? De yapamıyoruzdur herhalde. Adı traktörmüş oğlum. Böyle traktör mü olur?
Tekerlekleri de pa- patlamış. Ya başlarım şimdi senin alacağın arabadır Ryder. Bu ne oğlum ya? Tek teker atıyor iki saattir. Oha lan, o nasıl öyle? Ryder'ın görevi yok niyeyse. Bitti herhalde. Ya bitmemiştir yani illaki. Herhalde diğer görevleri yapmamız isteniyordur. Neyse arkadaşlar, oyunu kaydedelim ama ondan önce sprey. Sprey önemli aga. Oyunu kaydedelim. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Ee, bu bölümde ne yaptık kardeşlerim? İki tane görev yaptık. İki tane miydi lan? Bir saniyedir. Bir şey vardı. Bir yeri soyduk. Herhalde bir görev yaptık veya iki görev falan, öyle bir şey yaptık arkadaşlar. Ee, bu videoluk da bu kadardı. Öncelikle yaptığım hata için e, gerçekten özür dilerim. Ee, beni affediniz efendim. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.